Merhabalar, ben Atatürk Üniversitesi Özel Vakıf Okulları yedinci sınıf öğrencisi Ersegün Şimşek ve ikinci sınıf öğrencisi Zeren Şimşek'in babalarıyım. on altı Mart'tan beri pandemi nedeniyle uzaktan eğitim yapan vakıf okullarımızın tüm gayretleri, çabaları için kendilerine teşekkür ediyorum. Bizle olan işbirlikleri, öğrencilerimizle olan işbirlikleri, materyaller ve geri dönütler konusunda oldukça başarılılar. Bu nedenle Atatürk Üniversitesi Özel Vakıf Okulları yönetimine ve çocuklarımızın sınıf öğretmeni olan Çağrı Hocama, Semra Hocama hasreten teşekkür ediyorum. Hepinizin emeğine sağlık, sağlıcakla kalın.
Merhabalar, ben Özel Vakıf Okullarından Sidelya ve Yağız Kurbanoğlu'nun annesiyim. Virüs tatilinin başladığı ilk günden itibaren hep yanımızda olan gayretli ve çok değerli öğretmenlerimize, ayrıca online eğitimden dolayı Özel Vakıf Okulları ailesine çok teşekkür ederim.